Just look how he reacts.
Sensiz olmuyor, yerine konmuyor.
Trying to pick out a teammate. Well, he had the reading of that delivery, but couldn't find the target.
Hadi be, çok güzel vurdum be, çok güzel vurdum.
And a blunder by the keeper. Tries to lift it. Oh, a goal! They've taken full advantage of a dreadful mistake by the goalkeeper.
Vallahi çete bakarken gol yedik ya.
Well, it's been such a one-sided game.
Yine dört olduk.
You just wonder how many more they could add. Played into the box. Oh, that is a majestic goal!
Dört olduk ama bir tane attık.
Volleyed home with precision and style.
Işığı değiştireceğim dedim. Değiştireyim.
Superbly done.
Evet. Bak.
Opportunity. In it goes! Such a complete performance. Four in front now. A glut of goal.
Konuşacak bir şey yok.
One it is.
Sinirden <laughs> geberiyorum.
Getting in there to take it away.
Gomis'e ver. Gomis'e.
Feghouli.
Ya Feghouli'yi oyundan alman lazım abi. Bugün Feghouli herhalde gece geç saate kadar oturmuş. Çaptan düşmüş formdan. Bak Arda'nın yaptığı olaylara bak. Aç oradan aç. Çevir içeri.
That's a useful cross.
Vur Gomis.
Oh, terrific save.
Well, you're absolutely right. That's a top-class save. Just look.